Evet Hüseyin Bayrak, Adana'ya yapılacak olan yük limanı projesiyle alakalı yeni gelişmeler edindin mi? Bazı insanlarla temaslar kurdun, siyasetçilerle, bürokratlarla. Edindiğin bilgiler neler?
Adana'ya şimdi bir e, konteyner ve yük limanı planlaması var şu anda. Bu yük limanı e, dokuz milyon e, konteyner alan, adet alan oluşturacak.
Evet, dokuz milyon adet konteyner alanını kapsıyor.
E, dokuz milyon adet alanını kapsıyor bu şu anda. beş bin kişiye iş istihdamı sağlayacak. Yaklaşık maliyeti bir milyar dolarlık bir proje. Şu an proje e, yani yirmi otuz yıldır konuşuluyor ama son yıllarda, son günlerde ete kemiğe bürünmüş, projesi bitmiş. Şu anda ihale aşamasında yap işlet devlet mi yapacak, yoksa devletin kendisi mi yapacak, yoksa ortak mı yapılacak şeklinde daha karar verilmemiş.
Evet. Devlet özel iş, iştirak.
Devlet e, ve özel iştirak de olabilir burada. Ama yapılma şekli aşamasına gelmiş şu anda. E, bunu da kaçırırsak Adana için çok büyük bir kayıp olacak bu. Biliyorsunuz ki hemen yanımızdaki Hatay'da iki tane yük limanı var.
Evet.
Birisi Arsuz'da, birisi İskenderun'da. Diğer taraftan e, Mersin'de bir Kız Kalesi ve bir de şeydeki, Mersin'in içindeki liman, serbest bölgedeki.
Mersin. Evet.
İki liman orada var, Mersin'de iki liman da Tarsus'ta var. yüz altmış iki kilometre denize kıyısı olan Adana'da bir tek limanımız yok, yük limanımız yok yani şu anda. Oysa Adana'da bu yapılmış olsaydı, özellikle yumurtalık planlaması yapılıyor. Yumurtalık planlaması yapıldığında yumurtalığın şu andaki yumurtalıkla O S B arası kırk altı kilometre. Eğer yol düzenlemesi yapıldığında bu otuz sekiz kilometreye falan düşecektir bu. otuz sekiz kilometre sonra O S B'deki üretilen mallar konteynere konulduğunda direkt oraya indirilecek. Hatta e, depoya bile gerek yok. Adam kendi iş yerinden konteynere yükleyip direkt e, Yumurtalık O S B'de, şey, Yumurtalık Limanı'ndan gemiye yükleyip gönderebilecek malını.
Kaç kişi istihdam olacak dedin?
E, yaklaşık beş bin kişilik bir istihdam alanı. Bu beş bin kişilik istihdam alanı sadece limanda çalışacak olanlar.
Hmm. Katma değer olarak Adana'ya nasıl katır bir şey olacak?
Bir de buraya katma değer olsan Adana'ya katacağı değer bakımından Adana'da işsizliği bitirecek bir proje bu.
Bunu siyasi partiler ayırt etmeksizin herkesin sahip çıkması lazım buna aslında.
Yani burada e, en çok
Partilerin ki Ömer Bey'in açıkçası ben desteğini biliyorum bu proje açısından. AK Parti İl Başkanı Tamer Bey de ilgilendiğini biliyorum ama diğer tüm işte dediğin gibi ticaret odaları, ticaret borsaları ve onun gibi diğer iş dünyasındaki insanların hepsinin sahip çıkması lazım.
İktidar Partisi'nin milletvekili, Ticaret Odası, Sanayi Odası, İş Dünyası, özellikle O S B yönetimi. O S B yönetimi.
Gerekirse Cumhurbaşkanı kapısında yatmaları lazım bu projeyi kaptırmamak için. Adamlar iki tane var, üçüncüyü kendi illerine kap- getirmek isterken biz bir tane bile yokken ona sahip çıkmamız lazım diyelim ve bu noktada yetkililerin ve bu senin saydığın isimlerin açıkçası bu projeye destek vermelerini ve sahip çıkmalarını istiyoruz. Bürokrasiden ve siyasetten edindiğim bilgiler zannedersem bunlar.
Evet. Yani şimdi ama biz bununla ilgili gerekli görüşmeleri de yapalım. Yani milletvekilleri de yapalım, odalarda da yapalım, konu takipçisi olalım.
Evet, ben bizce de konunun takipçisi olalım bence.
Ve Adana'dan ricamız bu işin peşini bırakmayın.
Bırakmasın. Adana lobisi bir işe yarayın yani.